Darwinistler meyvelerin nasıl oluştuğunu ahirette nasıl açıklayacaklar? Her biri ayrı güzellikte olan meyvelerin simetrileriyle, nefis koku ve tatlarıyla, göz alıcı renkleri ve biçimleriyle üstün bir yaratıcı tarafından yaratıldıkları açıkça görülmektedir. Her bir meyvede Allah'ın damgası vardır. Nereye bakarsak bakalım çiçeklerde, böceklerde, hayvanlarda hepsinde müthiş bir düzgünlük, simetri ve güzellik şeklinde Allah'ın damgası görülür. Dünyanın her neresine gidersek gidelim milyonlarca yıldır elma aynı elma, muz aynı muzdur. Ne çileğin kokusu değişir ne de üzümlerin şekli. Her yıl aynı mevsimde aynı kırmızı kiraz, aynı karpuz, aynı erik oluşur. Hiçbirinin tesadüfen kendi kendine oluşması mümkün değildir. Çamurlu sudan çıkan çeşit çeşit meyveleri, sebzeleri, bitkileri, çiçekleri tesadüflerle açıklamaya çalışmaksa sadece bir acizliktir. Dünyanın neresine gitsek yılın hep aynı vakitlerinde, aynı renkte, aynı kokuda, aynı şekilde, aynı vitamin ve mineral oranlarına sahip şeftalilerle, armutlarla, portakallarla, dutlarla karşılaşırız. Rabbimizin bu muhteşem yaratmasını inkar ederek, doğada görülen bu olağanüstü mükemmelliğin kendi kendine tesadüfen olduğunu iddia eden Darwinistlere, ahirette her bir meyve tek tek sorulacaktır. Çünkü Yüce Rabbimiz Kur'an'da bizlere ahirette her nimetten sorguya çekileceğimizi haber vermektedir.
Sonra onu gerçekten yakin gözüyle, aynel yakin görmüş olacaksınız. Sonra o gün nimetten sorguya çekileceksiniz. Darwinistler, tahta görünümlü bir cisimden yani tohumdan tam ayarında şekeriyle, özel kokusuyla, kendine özgü muhteşem lezzetiyle meyvelerin çıkması için gereken bilgilerin tesadüfen oluşamayacağını düşünmezler.
52 milyon yıllık altın çilek, 66 milyon yıllık üzüm. Tüm canlılar Allah tarafından yaratılmıştır. Bugüne kadar bulunan 700 milyona yakın fosil de bu gerçeği ispatlar. Yakın zamanda keşfedilen meyve fosilleri de bu gerçeği tekrar tüm bilim dünyasının gözleri önüne sermiştir. 2017 yılında Güney Amerika'da bulunan bir meyve fosili, meyvelerin tüm karmaşık sistemleriyle birlikte hiç değişmeden bugüne kadar geldiğini ve hiçbir evrim geçirmediğini ispatlıyor. Patagonya'da fosilleşmiş bir yağmur ormanında bulunan altın çilek olarak bilinen güvey feneri türünden fosilin yaşı 52 milyon yıl olarak hesaplandı. Bu kadar eski tarihli bir meyve fosilinin bulunması bilim adamlarını hayrete düşürdü. Pennsylvania Devlet Üniversitesi'nden Profesör Peter Wilf buldukları bu fosili şu şekilde yorumluyor.
Burada oldukça nadir ve hassas fosiller keşfedildi. Kağıda benzer çanak yapraklarıyla sarılmış meyve, böyle bir şeyin fosilleşebilmesi neredeyse hiç duyulmamış bir şey.
Egidio Feruglio Paleontoloji Müzesi'nden N. Rubin Jr. ise bulunan bu meyve fosillerinin evrimcilerin öne sürdükleri gibi bir sözde evrimleşme sürecine uymadığını şu sözleriyle ifade ediyor.
Patagonya'daki paleobotanik buluşlar muhtemelen bitkiler aleminin kökeni ve evrimiyle ilgili bazı geleneksel görüşleri kökten değiştirmek için varlar.
2013 yılında Amerikan Botanik Dergisi'nde yayınlanan bir makalede ise Hindistan'da bulunan bazı üzüm çekirdeği fosillerinin yaşının 66 milyon yıl olarak tespit edildiği yayınlanmıştır. 66 milyon yıl önce de üzüm bugünkü üzümle aynıydı. Allah çekirdeğinin içinde saklı DNA bilgisiyle üzümün bütün karakteristik özelliklerini bugüne kadar aynen muhafaza etmiştir. Bilim dünyası evrimin hiçbir zaman gerçekleşmediğine her gün yapılan yeni bir bilimsel bulguyla yeniden şahit oluyor.
Evrim yoktur ve hiçbir zaman gerçekleşmemiştir. Bütün canlıları Allah yoktan var etmiştir. Her yeni bilimsel bulgu da bu gerçeği tekrar tekrar ispatlamaktadır.